Ömer, aleykümselam, hoş geldin paşacığım. Nasılsın? Vallahi ben iyiyim paşam, seni sormalı. Ya şunlara bak ya. Abi elma salyangozunun içinden geçiyorlar ya. Hadi, dağılın hadi. Dağılın, gelin buraya. Buraya gelin. İki tane elma salyangozu koydum. Gökhan hoş geldin. Olsun Ömer'cim ya. Vallahi kusura bakma, işten geç geldim. Benim sular kaç derece hiç ölçmüyorum. Derece yok. Ama klima çalışıyor odada. Gündüzleri falan yükselir de. Buraya bak, yavruluk yaptım. Yavrular hepsini ayırdım. Vatoz yavrularını falan da attım buna. Böyle yaptım bu yavruluğu da. İyi ya, gene de gözüküyorlar. otuz derece ise sıkıntı. Yani abi çok şey yapmadan bitkin varsa bitkilerini etkiler. Aleykümselam Yakup, hoş geldin. Ömer, yani e, bitkiler otuz derecede yaşıyorlarsa dua et. Bırak formun bozukluğunu. Yaşıyorlarsa dua et. Attolos'a başladığımdan beri vakit ayıramıyorum fazla kendime ya. O dükkanda bayağı bir mücadele ediyorum akvaryumlarla, müşterilerle filan. Tiplere bak ya.
Bir beğeni yapsak ya arkadaşlar. on dört kişi olmuşuz maşallah. Sizleri sormalı. Nasıl keyifler? Diskusları sahiplendirdim Gökhan. Şimdi yeni bir projelerim var. Şimdi bu akvaryumu komple şeye çevireceğim. Tropikale çevireceğim. Şimdi bu akvaryumu da şimdi balon Ramirez, elektrik blue Ramirez'ler var. Onlardan getireceğim bir çift. Bunun ee, bizim Ramirez'in dişisini kaybettik. Akıbiyeti de belli değil. Ne oldu belli değil. Hamza hoş geldin. Buna bir dişi getireceğim. Bir de elektrik, elektro blue balon Ramirez'lerden getireceğim. Bir çift. Japonları yolluyorum. Bu üç akvaryumu da komple tropikale çevireceğim. Ömer'cim cikletler duruyor. Ama gidecekler bugün yarın. Bugün yarın gidecekler. Işıklarını bile açmadım onların. Öyle takılıyorlar böyle. Anubias attım bir bayağı bir büyük bir kök. Şu bu Singapur tülden ama bunun kuyruğunu birileri tırtıklıyor ama kim tırtıklıyor bilmiyorum. Bulacağım bunun kuyruğunu kim tırtıkladığını. Bundan yavru aldım. Anne bu. Abi lepistesler yapar mı ya? Yapmaz galiba ya. Sen kardeşlerime falan. İnşallah Ömer. Beta bizim dükkanda da var. Çok güzel betalar. Bugün iki tane dişi geldi. Aslında aklımdan ben de geçirdim. Ulan dedim acaba sizin köpük möpük yaptı erkekler biliyor musun? Dedim dişinin bir tanesini atayım da. Bir bakayım deneyeyim şunları ama cesaret edemedim. Ya Ömer onun kuyruğu vallahi bilmiyorum paşam buraya koyduktan sonra yırtıldı. Bunun kuyruğunu kim yırttı, kim zedeledi onu da bulacağım. Baksana ne güzel oldu bunlar renkleri filan. Çok güzel oldular ya.
O dükkan bana ait Ömer. Maraşlım hoş geldin. Nasılsın Ahmet'im? Ömer, e, Attalos şu anda işletmesi bana ait kardeşim. Yani e, benden başka karışan yok yani bir şeye. Nasıl, seyrettiniz mi o Büşra'nın videosunun? Dükkan filan iyi mi bizim? Hakan da, Hakan da geldi. Tamamız ya maşallah. Gökhan diskusları filan sahiplendirdim kardeşim o melek balığını filan. <laughs> Ömer aslında zorla konuşmadım ya. Çok mu kötü çıkmışım videoda ya? Yalnız onun videosunu seyreden dükkana geliyor. Deniz abi, Deniz abi diye tanışmaya geliyorlar millet. İlk başta bir bakışım var. Nasıl bakmışım? Kötü mü bakmışım yoksa?
Hı. Al hayatım.
Ya onlar aslında nereden çıktı diye aslında o gün çok şaşırdım. E, haberim de yoktu geleceklerinden. İçeri girdiler. Selam verdiler. Abi baktım. Evet, Büşra'yı tanıdım. Yani göz aşinalığım var videolarından. Şaşırdım. Abi dediler işte biz geldik video çekeceğiz filan, müsaaden varsa. Buyurun hoş geldiniz. Öyle başladık videoya. Ama çok iyi insanlar. İyi Hakan'ım, sen nasılsın paşam? Çok yaşa. Çok yaşa hanımcığım.
Teşekkür ederim hep beraber.
Şundan bir atak daha bekliyorum. Oğlum hadi. Bir kere daha yumurtlat bir dişiyi. Entlerim nasıl? Çok fıldır fıldır ya. Bakalım bunlardan nasıl yavrular çıkacak onu merak ediyorum. Hakan o kral tacını vallahi ben de anlamadım. En etkin takipçilermiş. En etkili takipçilere veriyormuş o tacı.
O sarı olan hangisi oğlum? Şey mi? Şu mu? Durmuyor ki göstereyim. Evet erkek bu. Entler. Leopar entler. Orijinal bir balık. Bu entler üstüne Timur abi var Antalya'da. Bayağı bir meşhurdur. Herkes tanır. Türkiye'de de tanınır. Onun yavru şeyinden, entlerlerinden. Buraya attım kırılsın dedim. Yani bakalım bunlardan ne türlü yavrular çıkacak. Ömer ne dedim Matoz'a? Ben yazıları gene karıştırıyorum. Yusuf hoş geldin sen de kardeşim. Aleykümselam. Kusura bakma görmemişim. Ömer bahsedince şimdi yazılara baktım geçmişe. Aleykümselam Yiğit'ciğim. Hoş geldin paşam. Ne yapıyorsun? İyisin. Görüşmeyeli. Baksana elma salyangozumun büyüklüğüne bakar mısınız? Ötekisi nerede? Şunun güzelliğine bak ya. Hı? Hanımcığım açmış bunların da ışığını. Oğlum gidiyorsunuz yakında, ben size söyleyeyim. Ama kıyamıyorum da şunları vermeye. Bilmiyorum ne yapacağım. Daha hala kararsızım ya. <laughs> Hakan. Aynen kardeşim. İkinci. Birinci kim? Vallahi bilmiyorum bu taş nasıl alınıyor, nasıl yapılıyor. on bir kişiyiz. Bari beğeni alalım da beğeni de on bir olsun ya. Olmaz mı? Şuna bak ya. Eşi gittikten sonra Japonlara sardı kafayı. Vallahi bilmiyorum ki. Ömerciğim. Ha Gökhan Kara Doruk. Ay, aynen. O, o mu? Baksana bunun bıyıkları büyümeye başladı. Baba olduktan sonra ama çok güzel babalık yapıyor.
Hakan'ım seni yaparım. Sen benim gönlümün birincisisin be kardeşim yıllardır. Göstereyim. Bu birinci akvaryumum Yusuf. Böyle. Buna bir de pipo ekledim. Bu ikinci. Japonlar gidiyor şimdi, buraya Ramirez komple yapacağım. Bu üçüncü. Bu akvaryum bir elden geçecek. Revize olacak. Onlar bunu çok fazla göstermek istemiyorum Malawi. Revize ettikten sonra göstereceğim paşam. Ömerciğim yirmi litrede melek balığını ben tavsiye etmem. İyi Yiğit'ciğim, sen nasılsın paşam? yirmi litrede melek balığı, yavru melek balığıysa hadi bir şekilde idare eder diyeceğim ama ama yirmi litre bir ya hiçbir balığa yirmi litre bence eh, tavsiye etmem. Elma salyangoz dışarılara fırlayacak. Sen karideslerin. Ne, ne tiplerine bak ya. Benim akvaryum ya. Attalos'tan sonra kendi akvaryumumu temizlemeye fırsatım olmuyor artık ya. Bunun rengi falan nasıl olmuş beyler? Kırma mırma ama çok güzel renkler oldu bunlarda ya. Daha kuyruğu yeni yeni büyümeye başladı. Sana maşallah ya.
Ay. Yazılar gelmiyor mu? Şu elma salyangozlarını falan getirin. Var ya bunlar kocaman ya. Kocaman avucum içini dolduruyorlar. Şu entleri göstermek istiyordum. Yazı yazan yok mu acaba ya? İnternette bir sıkıntı mı var? Hı? Bu mavi elma salyangozu. Şuradaki normal. Hadi size göstereyim biraz. Hadi bakalım. Tamam söz. Yarın akşam camlarınızı temizliyorum sizlerin. Biraz rahatlayın. Geçen gün Japon şemsiyesi aldık hanımla. Parktan. Diktim. Yani dikmedim. Suya koydum. Kök verdi. Ondan sonra buralardan fışkınlar verdi. Uzamaya başladı. Çok güzel ya. Ne oldu? Delirdiniz. Ne oldu? Ne oldu delirdiniz ha? Bak yemek vereceğimi zannediyorlar. Bak parmağımı tırtık diyor manyak.
Hmm.
Canavar hepsi. Bak. Lan elimi, elimi. Gel buraya. Tipsiz. Ya yazı yazan yok mu? Yazılar gelmiyor mu bana ya? Şu tipi. Canavar yüzlü. Oğlum ne oldu size? Ha? Yalnız buna bayılıyorum ya. Çok yakışıklı geliyor bana. Renge bak. Bak, asıl adam bu da. Yazı gel- geliyor mu yazı?
Bakalım.
Gelip gidiyor yazılar.
Ne var en son?
Ee, Bana bitkin güzel olmuş demiş.
Bana hiç yazı gelmiyor ya.
Senin ekranda yok mu?
He?
Senin ekranda çıkmıyor mu?
Yo. Ben de en son Yusuf'un şeyleri var.
Bak bak bak.
Ya bende bir şey oldu. Hiçbir yazı gelmiyor bana ya. Allah Allah. Vallahi cevaplayamıyorum da kusura bakmayın. Dur telefondan değiştireceğim şimdi. Bir şeyler yapmam lazım. O zaman ben şu yayını bir açayım kapatayım. Bu çünkü ben hiçbir yazıyı okuyamıyorum. Ve hemen hemen dönüyorum. Bir açıyorum kapatıyorum gençler.